Nobel Kimya Ödülünü kazanan Aziz Sancar'ın hayatıyla ilgili verilen görseldeki tarihlerden hangisi külli irade kapsamında değerlendirilir? Aziz Sancar'ın Nobel Ödülü'ne uzanan başarı hikayesi diyor. bin dokuz yüz kırk altı yılında dünyaya geliyor. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında tıp fakültesini birincilikle mezun oluyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında biyoloji programına katılıyor vesaire. Bundan sonraki bütün çalışmaları kendi cüzi iradesiyle ilgilidir. bin dokuz yüz kırk altı yılında dünyaya gelmesi, e, bu külli iradeyle belirlenmiştir. Yani insanın bunda bir seçim hakkı yoktur. O yüzden cevabımızın A seçeneği olması gerekiyor. Yukarıda verilen hikaye aşağıdaki ayetlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bahar aylarının verimli topraklarının içinde iki tohum yan yana yatıyormuş. Tohumlardan biri diğerine ben büyümek istiyorum demiş ve devam etmiş. Köklerimi altımda toprağın derinlerine, filizimi yeryüzüne göndermek istiyorum. Baharın müjdecisi tomurcuklarım açılsın istiyorum. Güneşin sıcaklığını yüzümde, sabahın tatlı dokunuşunu yapraklarımda hissetmek istiyorum. Ve büyümeye başladı tohum. İkinci tohum ise ben korkuyorum dedi. Köklerimi toprağın altındaki derinliklere gönderirsem karanlıklarda beni neyin beklediğini bilemem. Üstündeki toprağı zorlayıp yeryüzüne çıkmaya çalışsam filizlerim zarar görebilir. Her, hem tomurcuklarım açmaya başladığında üzerlerinde salyangozlar gezip onları yemeye kalkarsa, ya tomurcuklarım açılıp çiçeğe dönüştüklerinde küçük bir çocuk beni koparıverirse? Yo, hayır, en iyisi burada kalıp beklemek. Büyümek için belki daha güvenli bir zaman bulabilirim. Ve ikinci tohum beklemeye başladı. O sırada yumuşamış olan bahar toprağını eşeleyen bir tavuk buldu tohumu ve bir lokmada yutuverdi. Evet, hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. O yine çoğunu affeder. Burada tohum ne yaptı? Büyümek istemedi. Top, e, köklerini toprağa derinliklerine göndermek ya da filizini yukarıya göndermek istemedi. Yani kendi cüzi iradesiyle bu tercihte bulundu ve başına kötü bir durum geldi. O halde başına ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir ayetiyle yukarıdaki anlatılan parça ilişkilendirilebilir olduğunu görmekteyiz. Diğerlerine de bir bakalım. B. Kim Allah'ın yasaklarından sakınırsa Allah ona bir çıkış yol gösterir. Bu konuyla ilgili değil. C. Herkesin kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır. Bu da konuyla ilgili değil. D. Allah inanıp iyi işler yapanları ödüllendirir. Onlar için büyük bir bağışlanma ve güzel bir rızık vardır. Bu da inanıp güzel işler yapmakla ilgili. Yani yukarıda anlatılan konuyla ilgili değil. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. İstanbul'da özel bir üniversitenin hazırladığı açık oturum programında ele alınan konular çerçevesinde konuşmacılar şu sonuçlara varırlar. A. Bizler hayatımızı şekillendirirken özgür irademiz ile aldığımız kararlar önemli rol oynar. Aldığımız bu kararların tamamından ise sorumluyuz. Ve hayatımızdaki bazı gelişmelerde bizim hiçbir etkimiz yoktur. Etkimiz olmayan bir durumda ise sorumluluktan bahsedilemez. Dinleyiciler bu yargılarını örneklendirerek daha da somut, somutlaştırılmalarını ister. Böylece A yargısı için araştırma ve inceleme yoluyla ortaya çıkan buluşlardan tutun sizlerin arkadaş tercihiniz ya da gerçekleştirebileceğiniz hayalleriniz. B yargısı için vücudumuzdaki her bir hücrenin varlığı ve işlevi ya da ne zaman ve nerede doğacağımız, cinsiyetimiz, anne babamızın kim olacağı. Verilenlerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bir, insanın kendi tercihlerini yapabilmesi onun özgür bir varlık olduğunu göstermez. E, bilakis özgür bir varlık olduğunu gösterir. O yüzden bu yanlış. İki, insanın kontrolünün dışında gerçekleşen bir irade söz konusudur. Evet, baktığımızda e, insanın e, kontrolü dışında bir e, irade de vardır ki o külli iradedir. İşte ne zaman nerede doğacağımız, cinsiyetimiz, anne babamızın kim olacağı vesaire. Bu doğru bir yargı. Üç, insan kendi iradesi ve seçimi dışında başına gelen durumlardan sorumludur, sorumlu değildir. O yüzden bu yanlış. Burada sadece ikinci öncülümüzün doğru olduğunu görmekteyiz. Bu yüzden cevabımız B seçeneği.